Konu o. Yani sonra Shopify'ı açarak hem yurt içinde hem de yurt dışında belirli birkaç ülke kastediyoruz. Eş zamanlı satış yapmak mümkün mü? Eğer mümkünse yurt dışı fiyatlarını yurt içinden farklı güncellemek mümkün mü?
Mümkün. Mümkün. Çok rahat mümkün. Yani bu kısım özellikle Shopify tarafında daha da kolaylaştırılmış. Şöyle söyleyeyim. Gymshark diye bir marka var. Belki spor sektöründen az çok kulak aşinalığı vardır. Gymshark bir dropshipping markası. Yani Çin'den ürün alıp işte farklı Avrupa ülkelerine satarak başlayan bir marka. Şu anda benim bildiğim kadarıyla 20'den fazla ülkeye satıyor ve Shopify kullanıyor. Ve Shopify bunu bir başarı hikayesi olarak yayınladı. Yani bizimle birlikte sıfırdan başlayıp şu anda şubeleri olan çok büyük bir devasa firmaya dönüştüler, üretici firmasına. Bu da bir örnek olsun, motivasyon olması amacıyla.
Çok güzel. Abi benim de ilgimi çekti akşam. Belki maç falan yoksa YouTube'dan açıp Shopify videoları izleyebilirim diye düşünüyorum. Yavaş yavaş, o kadar değil Ali yani şimdi. Şey değil, yavaş yavaş. O kadar bir anda giremem işin içine.
Sen de marka kuracağız. İşin gidişatı bu. Denemeden
Onu kuracağız. Kuracağız. Çünkü ben çok birine referansla ilerleyebilen bir adamım. Tek başıma hiçbir zaman bir ip çekmem. Böyle birisi beni beraber yapacağız. Her şeye gelirim. O yüzden seninle kuracağız bir marka. Güzel olur. Onu istiyorum. Çok da hevesliyim. Ürünlerime de bakıyorum. Onu da soracağım birazdan. Hatta şimdi sorayım. İlla bir marka üstünden gitmek mi mantıklı? Yoksa hem metal hem halı. Çünkü PrinWork'taki tüm ürünleri ben satmak istiyorum. Bunu ne olarak sunabiliriz?
Şimdi
Yani bir pod sitesi olarak mı? Bilmiyorum.
Burada biz, hatta ben mentalite açısından da şunu söyleyeyim. Ben genellikle Avrupa'da marka yaparken şöyle yapıyorum. İspanya'ya satacaksam İspanya'nın domainini alıyorum. Almanya'ya satacaksam .de alıyorum. Bunu söylememin bir amacı var. İşte İngiltere'ye satacaksam .co.uk alıyorum. Bunu vermemin amacı o ülkeye özel hissetmeleri. O ülkeye ait bir startup'mış gibi davranmak. Bizim ofisimiz burada, bizim üretimimiz burada, bizim kargolarımız buradan çıkıyor. Avrupa'da marka açarken bunu çok yaptım. Ve çok güzel dönüşler aldım. Bunun cepte tutalım.